Top sizde.
Soru soracak mısın? Direkt başlayalım mı?
Direkt başlayın. Kendinizi tanıtın, fanzinizi tanıtın.
Üstad, sen başla.
İstediğiniz her şeyi anlatabilirsiniz.
Mesken fanzin yaklaşık 5 ay önce çıkmaya başladı ama bu düşünce birkaç yıldır vardı aklımızda. Okan'la birbirimizi lise çağlarından beri tanıyoruz. Yani hep böyle bir şey yapma düşüncemiz vardı. Öteliyorduk hep. Ya bir de bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorduk. Daha zor şeyler bekliyorduk. Yazılarımızı topladık. İlk sayıyı 4-5 ay önce bastık. Sonra devamı da geldi. İlk sayıda sadece kendi yazdıklarımız vardı. İlk sayıda. Bir de bir sanat eleştirisi yazısı aldık. Ondan sonra sosyal medyada duyurmaya başladık ve insanlar da yazdıklarını bizle paylaşmaya başladılar. Şimdi son sayıyı bugün aldık matbaadan. Son sayımız bu da 5. sayımız. Her sayıda şöyle bir şey yapıyoruz. Ön kapakta film, arka kapakta bir yazar, yazara ithafen. Filmin yanına muhakkak bir replik alıyoruz. Arka kapakta da saygılar belirten bir şey. Son 3 sayıda yer alanları şurada listelemeye başladık. Önceki sayılarda içerideydi. İçindekiler bölümündeydi. Son 3 sayıda burada. Ya gideceği yere kadar gider, biz keyif alıyoruz. İnsanlarla diyalog kurmaktan, kendi yazdıklarımızı kendi emeğimizle paylaşmaktan keyif alıyoruz. Maddi olarak biraz zorlanıyoruz ama bu bizi yıpratmıyor. Bazen hatta daha da heyecanlandırıyor. Üstad.
Mesken fanzin sıkılana kadar biz devam eder herhalde. Yazıp çiziyoruz, konuşuyoruz, eğleniyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Dediğim gibi sıkılana kadar devam eder. Süreci Erdinç anlattı zaten. Bu dünyadan toz alıp uçmadan işte bir şey bırakalım. O da mesken fanzin. Hatırlanmamak dileğiyle diyelim. Mesken fanzin bazı yerlerde olacaktır.
Eyvallah.